Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, para pul bulunur, hak hukuk bulunmaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hafta içinde hakim ve savcılara hitap ederken şunları söyledi. Adaleti sağlayan sizlersiniz. Sosyal medyada cübbe giyip ahkam kesenler asla referansınız olamaz. Adaletin ölçüsü, sosyal medyadaki tepkiler değil, kanundur, nizamdır, maşeri vicdandır. Kararınızı verirken kimsenin sizi yönlendirmesine müsaade etmeyin. Parayı pulu her zaman bulursunuz ama, hak ve hukuk bulunmaz. Erdoğan'ın bu sözleri gerçekten güzel. Hak ve hukuk arayan herkesin altına imza atacağı ifadeler bunlar. Ancak, ülkemizdeki uygulamalar, bu ifadelerle çelişmiyor mu? Günümüz Türkiye'sinde yargı siyasallaşmış durumda değil mi? Hakimler ve savcılar, iktidarın yakından ilgilendiği davalarda bağımsız karar verebiliyorlar mı? Hakimler Savcılar Kurulu, iktidarın tasvip etmediği kararlar veren hakimleri hemen başka illere sürgün ederek cezalandırmıyor mu? Anayasa Mahkemesi kararlarını bile dinlemeyen yerel hakimler yok mu? AİHM kararlarının uygulanmadığı Türkiye'de batıdaki itibarımızın çöktüğü bilinen bir gerçek. Yargıya güven nasihatle, tavsiyeyle sağlanmaz. Yargıya güvenin sağlanabilmesi, bağımsız, tarafsız ve adil bir yargı sisteminin oluşturulmasına bağlıdır, lafla olmaz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne Türkiye olarak yıllar önce imza atmıştık. Fakat bunu kabul etmemiz adalet için yeterli mi? Değil tabii ki. Önemli olan sözleşmenin uygulanmasıdır. Haksız, keyfi, uzun tutuklu yargılamalar bitmeden ülkede adalet sağlanamaz. Montaj bir video bahane edilerek, olmadık bir suçla tutuklanan Merdan Yanardağ 32 gündür Silivri zindanında yatıyor. Oysa pekala tutuksuz yargılanabilirdi, fakat amacın, Merdan Yanardağ gibi sert muhalefet yapan gazetecilere, yazarlara ve TV yorumcularına gözdağı vermek olduğu anlaşılıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına rağmen Osman Kavala, Selahattin Demirtaş neden hala hapiste tutuluyor? 76 binden fazla seçmenden oy alarak milletvekili seçilen Can Atalay'ın cezaevinden çıkarılmaması yasalara ve seçmenin iradesine aykırı değil mi? Bir de hala Avrupa Birliği hayal edenler var. Bu hukuksuzlukla bizi aralarına almaları mümkün mü? Utanmaz bir Rus siyasetçi. Rusya ile aramız iyi mi? Biz iyi olduğunu sanıyoruz ama durum karışık. Birleşik Rusya Partisi ve Rusya Parlamentosu'nun alt kanadı Duma'nın üyesi Piotr Tolstoy'un, Türkiye'yi hedef alan sözleri bir utanmazlık örneği. Putin'e yakınlığıyla bilinen Piotr Tolstoy, Rusya -1 televizyonundaki bir programda Rusya'nın Karadeniz üzerindeki hakimiyetini savundu.
Tolstoy, sunucu Olga Skabeyeva'nın, peki, Türkiye ile savaşmaya hazır mıyız, şeklindeki sorusuna, biz ilk önce Ukrayna'daki işimizi bitireceğiz. Daha sonra İstanbul ve Çanakkale boğazlarını vuracağız, cevabını verdi. Ağır bir tehdit bu ama bizim dışişlerinden o düşmanca sözlere bir tepki duymadık. Tebessüm. Amerika'dan mektup. Temel'e Amerika'daki arkadaşı. Burada özgürlük var. İnsanlar ABD başkanına, faşist Biden, alçak Biden, diye bağırabiliyor ve hiç kimse yargılanmıyor, haliyle ceza da alan yok. Çünkü Amerika'da demokrasi var, diye mektup yazmış. Temel altta kalır mı? Hemen şu cevabı yollamış. Ne olacak yani, ben de burada istersem, faşist Biden, alçak Biden, diyen bağırırım, hakkımda dava bile açılmaz. Türkiye'de demokrasi var azizim. Günün sözü, bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak gerekir. Bu yazı Rahmi Turan'ın 29 Temmuz 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.